Programdan yaklaşık bir ay öncesinde haberim oldu. Önceden tanıdığım e, My Executive Müge Hanım'ı aradım. T K Y D'den Tanyer Bey'i aradım. İçerikle ilgili biraz bilgiler aldım. Sonra içeriği inceledim. Uygun olabileceğini düşündüm. Çünkü otuz yılın üzerinde bankacılık tecrübem, üç yıl kadar da yönetim danışmanlığı tecrübem vardı. E, mevcut startuplarda, fintechlerde danışma kurulu üyeliği yaptığım için ileride yönetim kurulu üyeliği veya bağımsız yönetim kurulu üyeliği için bu programın faydalı olabileceğini düşündüm. Ee, gerçekten de ilk günden itibaren hem Galatasaray Üniversitesi'nin hem T K Y D'nin hem de My Executive'in e, çok iyi organize ettiği, çok iyi planladığı bir eğitim olduğunu e, gördüm. Ee, bir kere fiziki derslerin tamamı neredeyse bence son derece faydalı, yararlıydı. Webinarlardaki e, tecrübelerin aktarımları son derece yine e, iyiydi, güzeldi. Oralarda bir takım e, belki genişletmeler yapılabilir. Bu konuyla ilgili geri bildirimlerini şey yapacağım, paylaşacağım. E, ve tabii bir de e, uzaktan yapılan şeyler vardı, interaktif dersler vardı. Onların da yine oldukça başarılı yönetildiğini düşündüm. E şimdi on altı haftanın sonunda e, iyi izlenimlerle mutlu bir şekilde ayrılıyorum. İnşallah bundan sonraki dönemde de e, bu programın başarıyla devam etmesini diliyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.